21 Temmuz Perşembe, Bursa Karacabey'de soğan tohumu hasatı devam ediyor. Evet, burada Savaş abi var. Savaş abi, nasıl soğan tohumları?
Abi bu sene çok güzel abi. Bu sene harika bir tohumlarımız var abi.
Çok kaliteli soğan tohumlarımız var.
Çok kaliteli tohumlarımız var abi.
Zaten soğan tohumu kafalarından da belli oluyor tohumun kalitesi.
Aynen öyle abi. Abi biz bu işi yapıyoruz abi.
Aynen.
Biz bu işi yapıyoruz abi.
Evet, kesilen soğan tohumlarımızı poşetler vasıtasıyla romorka alıyoruz. Romorkta arkadaşlar onları güzelce tertipliyor. Daha sonra harman yerine geçeceğiz. En kaliteli soğan tohumunu elde edebilmek için gerekli bütün titizlik gösteriliyor arkadaşlar.